Hocam bugün ayın.
Hocam bugün ayın 17'si 17 Haziran Perşembe günü.
Evet. Evet. Kursumuz öğrencilerimizin aktifliğiyle çok güzel devam ediyor. Şu anda hayat boyu öğrenme hocalarımızdan. Hocam kendini tanıt istersen.
Nezihe Hoca.
Evet, şu anda onun yaptığı tepsiyi görüyoruz. Yumurta tekniği çalışması serbest. Ellerinize sağlık hocam.
Çok teşekkür ederim.
Evet, şu anda da e, öğrencimiz Sultan yaptığı dönüşüm. Çok güzel dönüşümler yapmış. Neler yaptınız bir anlatın isterseniz.
Ee,
Borulardan, şamdan.
su borularından şamdanlık yaptım.
Evet. Evet, şöyle görelim.
Gazoz şişelerinde de yine şamdanlık.
Hocam tek tek anlatın. Bu su borusu.
Evet su borusundan.
Üstüne hangi şeyi koydunuz? Galiba içecek kapağı.
Evet kapaklar plastik kapaklarla.
Evet. Evet.
Altta da metal yine ka- e, su musluk borularıydı.
Evet.
Onlardan almıştım.
Evet.
Onlardan yaptım.
Evet. Şu da
Şu gazoz şişesi.
evet.
Onun da şa- şamdanlık yaptım. Kapakları zaten çay kapakları.
Evet. Çok güzel bir dönüşüm olmuş. Bu da yine yumurta tekniğinden.
Evet.
Aynı şekilde gazoz şişesinden yapılmış. Şu anda dönüşüm tepsi. Evet bunlar da dökümler. Ellerine sağlık çok güzel olmuş. İlk yaptığım boyama işi. Evet gerçekten ellerinize sağlık.
Buyurun bu da benim minik aslanım.
İlk çalışmanız. Evet ellerinize sağlık. Okul taş dökümü dökümler burada yapıldı.
Teşekkür ederiz.
Öğrencilerimiz de aynı zamanda boyama işlemini yapıyorlar. Evet. Zahideciğim bu da senin yaptığın kendi dökümlerin.
Evet, döküm, döküm saksılarımı boyuyorum.
Evet. Evet. Neler kullandın malzemesinde?
Kalekim ve beyaz çimento kullandım.
Evet, ellerine sağlık. Çok güzel olmuş.
Ederim.
Kalıplarını da kendin oluşturdun. Evet.
Evet, kendim oluşturdum.
Evet, ellerinize sağlık. Diğer öğrenci çalışmalarımız. Evet.